Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Goat Simulator oynuyoruz. Goat Simulator. Ama bu komik versiyon. Şöyle şunu seçelim. Güzel güç. Arkadaşım noob öldü. Buna gülmezsiniz ha. Bazıları hiç gülmüyor. Ne, ne şey yapıyorsun diye. O geç kralı. Diz çöküyorlar. Götüm yanıyor, götüm yanıyor, götüm yanıyor. Götüm. Allah ana. Götüm yanıyor la. Isındı. Köleler düşüyor. Ama hayır, ben bunu istemiyorum zarif güç. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allahu Ekber. Öldüler. Oğlum kafanıza vuruyorum. Nasıl canlanabiliyorsunuz? Ya gözünü seveyim. Ne yapıyorsunuz ya? Bunlar geri canlanabilir. Tövbe bismillah. Markete gidelim. O yüzden düştüm. Allahu Ekber. Bez bebek satış. Bu ne? Bu kim? Kim bu? Ne bu? Ha, hamburger. Allah. Hamburgerim. Gel. Seninle şuradan atlayalım. Hamburgerim. Olamaz. Düşme. Allahu Ekber. Lan. Bıktım.
Şş, parayı al. Lan para para. Para para. Dolar. Doların üzerinde ne var? Zıpla. Ah. Alman bu. Tütünme. Tütümü yıkarım. Tütümü yıkarım. Ablayı buradan alsam ne olur? Evet, bu çok hızlı bu çok hızlı koştuğu için. Son anda valla. Oley. Anananana. Buraya çıkabilmenin hayalini yaşamıştım. Planöre mi? Tamam. O. Bu ne? Sakın dokunmayın. A. Hayır. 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 O zaman intihar edeceğiz. Hayır hayır hayır. Öldü. Şu arabayı yalayabiliyor muyum? Yalayabiliyor muyum? Burada bekleyeceğim. Yala. Yalnız erkekler kadınlara evlenme teklif etmiyor mu? Günlük rutin ödülümüzü aldık. Bu ne? Oğlum ben bu kedi keçiyi döverim. Hop, ama alışabilmemiz lazım. Allah Allah. Bunlar sayılmıyor, kaybettiklerim.
Göklerde kartal gibi danar. Sen ne kadar zorlu bir keçisin. Sağ ol. Bu ne? Çorba kaşığı. Çorba kaşığı mı? Çorba kaşığı. Ya bir yere çarp... Otelle çarpmasaydım daha güzel olacaktı. Kendi hayatını kaydırdın. Nereye gidiyorsun lan? Allah. Abimiz öldü. Uy. Bu ne? Yala. Uy. Zlata. Zlata ne? Koş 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 koş. Ezileceğim, ezileceğim, ezildim. Ezilmedim. O ne? Aa, portal. Ha. Bilim mucizesi. Bilim mucizesi. Söz verdim kendime. Ağlamak yok diye. Vurun kaşıkları benimki geliyor. Ben büyüdüm, bana yakışıyor. Bütün büyükler bana diyor yakışıyor. Uy. Minecraft Clutch. Oh, vay. Benim küçülmem lazım. Çok küçüldüm. Düştüm mapustan. Abla hiçbir şey olmuyor mu sana?
Kadın öldü. Gökler Allahu Ekber. Bu, bu ne? Patlar şişe şişe tega. Arap Allah. Eyvah. Gidiyorum. Geliyorum. Teşekkür ederim beyefendi. Dünyanın en iyi kaçma ödülünü aldınız. Bir dakika, bura ne? Yok, bura değil. Burada bir şey yok. Şimdi bakın, ben bir gizem buldum. Oğlum ben ne kadar küçüğüm. Oo. Göklerde kart penguen gibiydim. Geberdim. No, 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 no. Ne yapıyorum ben dayı? Şuradan geçelim bizi yerimize. Allah. Bura ne? Bura, bir dakika, buradan ne oluyor? Lan gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Tutun beni, tutun beni. Tutun. Oh. Diğer videolarda daha şey gelecek. Güzel videolar. Bana bakma. Allah Allah. Şurada ne güzel eğleniyorsunuz. <laughs> Çok güzel daldım. Oğlum o aradan ben nasıl geçtim? Düştüm mapuslamların. Adam geberdi.
Hani beni yiyecektin?
Hadi Dilek. Yusuf oraya kitap değil mi? Çünkü o iki fotoğrafı. Bilebilir misin oraya? Önemli değil hemen e, güldüm.
Aa. Ezildim. Ezildi.
Annemle Ayşe.
Ezildim lan. Burada o yemek.
Ayşe abinin okulunu biliyorsan bak bize kaç, tamam mı? Ayşe baba fotoğraf at babamın
Oo, bu ne lan? O, bu ne la? Bu ne? Lan. Uy. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Yusuf Eymen yanında.
Burada kaldım. Burada kaldım. Yardım. Burada kaldım. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Ee, bir keçi olsaydınız ne yapardınız? Sırada günün sorusu var. Benim gibi bir YouTuber olsaydınız bu tarz videolar çeker miydiniz?
Bunu ben çizdim.
Ve son kez bir şey yapmak için. Keçim ne yapıyorsun? Koş. Ve bye. Bye.